Herkese merhaba, ben Nagihan Bulur. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır çekmek istedim ama bir türlü çekemedim. Project Pan güncellemesini çekeceğim. Daha dün Gürcistan'dan geldim. Aslında gitmeden önce videoları çekip yüklemek istiyordum ama o dönemde hasta olduğum için gitmeden önce toparlayıp çekemedim açıkçası. Üzgünüm bu konuda. Eylül ve Ekim güncellemesini yapacağım Project Pan'de. Biten ürünlerimden başlamak istiyorum öncelikle. Hemen iMew markasının şöyle Aqua Jelly Cleanser'ını bitirdim. Bunların yorumlamasını bitenler videolarımda yaparım diye düşünüyorum. Bu arada şöyle bir planlama yaptım. Project Pan'de biten ürünlerimi, Project Pan'deki biten ürünlerimi ve de devam ettiğim ürünleri göstereceğim. Başka bir videoda mesela benim marketim video serisinde bütün biten ürünlerimi ve o ay aldıysam eğer yeni aldığım ürünlerle güncelleme yapacağım. Bir de bütün biten ürünlerimi anlattığım bir aylık, ya mesela 3 aylık bitenlerim, 4 aylık bitenlerim diye böyle düzenli olarak videolar yüklemeyi düşünüyorum. Şu an Aralık ayında bir bitenler videosu gelir büyük ihtimalle. Çünkü Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ı 4 ayı birleştirmek istiyorum. Daha sonrasında da Ocak, Şubat, Mart diye 3 ay 3 ay gideceğim. Şu anlık planlama bu şekilde. Böyle yani anlatmak istedim bunu da. Isanamed'in bir temizleme jeli. Hem yüz hem vücut ürünüydü. Sevdiğim bir ürün. Açıkçası güzel. Tekrar alır mıyım? Almam büyük ihtimalle ama yüz için zaten kullanmıyordum ben. Ellerim için çok kullanıyordum son zamanlarda. Şöyle biraz ürünü şöyle kaydırayım. İki tane öyle bitti. Devam edelim yüz ürünlerinden. Sira Asepti'nin yüz güneş koruyucusunu zaten bitirecektim. Bitmemişti. En sonunda bitti. Bunu da buraya koydum. Yves Rocher'in Purmente maskesi. Bunu da yine bayağı bir uzun zamandır kullanıyorum. Bitmesi gerekiyordu ve sonunda bitti. Zaten bu yıl olmadan bu ürünlerin bitmesi gerekiyordu. Artık çünkü zamanları geçiyordu. Bioxy'nin Acneum konsantre bakım serumunu da yine bitirdim. Beğendiğim bir serumdu ama bir daha almam. Kokusu çok yoğun çünkü çok kötü kokuyor. Vücut ürünlerimden biten ürün de Bulgari'nin duş jeli. Zaten bunu da biteceğini söylemiştim. Şuradaydık ve bitti. Şimdi hemen güncellemesi olmayan, daha yani kullanmadığım ürünleri göstermek istiyorum. Sonrasında gelişmesi olan ürünleri göstereyim ve eklediklerimi göstereyim. Güncellemesi olmayan ürünlerime hemen bakalım. BeBeauty'nin şöyle bir ürününü, scrub'ını kullanmadım açıkçası. O yüzden güncelleme yok. Yine BeBeauty'nin antiselülit kremi. Sürekli sürünüyor. Bunu da kullanmadım. Isana'nın Sweet as a Peach Vücut spreyini bunu da maalesef çok kullanmadım. Çünkü yazı bitirdik. Ve vücut spreyi şu an kullanmıyorum yani. Ama tekrardan biraz kullanacağım. Çünkü diğer yaza kadar eğer kalırsa en azından şuralara falan getireyim istiyorum. Ve yaza girdiğimde de ya da ilkbahara kadar aksarsa da hemen o zamanlarda bitirip kullanıp atarım diye düşünüyorum. Yani projeden kesinlikle çıkartmayacağım bir ürün. OGX'in bir yağı. Bunda da bir gelişme yok. O saç bakım yağım hala devam ediyor. Bulgari'nin bir vücut losyonu eklemiştim. Bunu da kullanmadım hiç. Kokusundan dolayı herhalde biraz çekiniyorum ama bu Kasım ayında kullanacağım kesinlikle. The Press'in ürününü yine bir gelişmesi yok. Bunu da ama kullanacağım. Hem vücut hem yüz olarak düşünüyorum. O ürünü planlıyorum. Pardon. Moremo'nun saç ürünü. Bu da bitmedi. Hiç kullanmadım. Zaten saçlarımı kesmiştim ama şu an bir saç bakımı yoluna gidiyorum. Bayağı bir böyle kapsamlı. O zaman düzenli olarak kullanacağım onu kesinlikle. The Press'in güneş kremi. Bunu da yine kullanmadım. Flormar'ın Quick Dry Extra Shine ürünü. Bunu da hiç kullanmadım. Çok da yani şey sürmedim yani. Oje sürmedim çünkü. Hemen güncellemesi olan ürünlere geçelim. Aslında kullandığım ürünleri göstermek istiyorum. Bunlarda herhangi bir gelişme gözükmüyor gibi ama aslında kullandım. Rival de Loop'un Kalsiyum Nail Power'ını kullandım ama herhangi bir gelişme görünmüyor üründe. Yine Rival de Loop'un bu şey ürünü neydi? Tırnak etlerini temizlemek için kullanılan bir ürün. Onu da koydum. Kullanıyorum ama görünmüyor. Yine Evelin'in Argan Elixir ürünü. Bunu da kullanıyorum ama yine bir gelişme yokmuş gibi görünüyor. Şimdi tamamıyla gözle görülür gelişmelere geçelim. Johnson'ın Vitarich isimli bu duş jelini hemen göstereyim. Ağustos ayında buradaydık. Eylül, Ekim'de buraya indik. Kasım ayında biter mi bilmiyorum ama bitebilir de bitmeyebilir de. Çünkü Kasım'ın şu an ortalarındayız yine. O yüzden bunu buraya koydum. Ama güzel bir gelişmesi olur diye tahmin ediyorum. Maruderm'in Ginseng serumunu çok az kullandım. Şurada Eylül, Ekim'i bitirmem gerekiyor gerçekten bu yıl bitmeden bunu bitirmem gerekiyor kesinlikle. BBT'nin aloe veralı ürünü Eylül, Ekim'de buraya kadar geldim. Kasım ayında biter mi sanmıyorum ama bunu da bu yıl bitiririm. Ona eminim. Evet, parfümüm Surlaland'ın parfümü Yves Rocher'in bu kadar kullanmışım. Şu genişlediği için artık daha az bitmiş gibi gözükecek. Aslında aynı şekilde derecede kullanıyorum. Bazen tabii son zamanlarda hasta olduğum için çok kullanmadım ben o üründe.
Zaten koku almıyordum yani çünkü. Gerek yok yani kullanmamın bir mantığı görmüyorum ben hasta olduğumda. Isana'nın Dio'su şöyle Eylül-Ekim'de buraya kadar indirmişim. Annemle şey yapamadık bir. Anneme bu ay söyleyeceğim. Bugün, yarın söylerim. Unutmazsam. Birlikte kullanmaya başlarız. Çünkü bunu da bu yıl bitirmem gerekiyor artık. Birlikte kullanırsak annemle çok rahat bitiririz. Annem çünkü çok kullanıyor. Dove'un saç kremi. Ağustos ayında buradaydık. Eylül-Ekim'de buraya kadar gelmişiz. Gayet bence iyi. Bunu da Kasım ayında bitiririz diye düşünüyorum. Maruderm'in BHA Pore Cleaning Daily Toner'ı. Buna da yine bir gelişme olmuş. Eylül, Ekim'de. Ben bu ürünleri şöyle bakıyorum arkadaşlar. Size de örnek olsun. Şimdi bunu açıyorum ben. Buradan. Bütün boş ürünlerimi, içini göremediğim bütün ürünleri de böyle yapıyorum. Küçücük bir delik olsa bile yine anlaşılabiliyor. Buradan bakıyorsunuz. Sonrasında parmağınızı alıp şöyle gezdiriyorsunuz boş bir alanda. Zaten parmağınız görünüyor böyle net bir şekilde. Ürüne geldiğinizde parmağınız hafif siliniyor. Orayı işaretliyorsunuz. Böylelikle ürününüzün nerede olduğunu göremediğiniz ürünlerde görebilirsiniz. Bu niye köpürdü burası? Silerim videodan sonra. Öyle yapabilirsiniz yani. Schwarzkopf Gliss'in Beauty Milk ürününde güzel bir gelişme oldu. Ağustos'ta, Eylül, Ekim'de buradayız. Kasım ayında da buralarda falan oluruz diye düşünüyorum. Aralık ayında da bitiririz. Bunu da bu yıl artık bitirmem gerekiyor çünkü. Aymi markasının Eye Treatment ürünü. Bunu da Eylül, Ekim'de buradayız. Bunu da yine bu yıl bitirmem gerekiyor. Kasım'da ne kadar ilerlerim bilmiyorum. Çünkü Kasım'ın şu an dediğim gibi ortalarındayız. Bugün 10 Kasım. Evet, 10 Kasım. Üzücü bir gün. Garnier'in miseler kusursuz makyaj temizleme suyu. Hassas ciltler için ürünü. Cildi arındırır, rahatlatır ürünü. Şimdi ben bunu niye böyle çizdim? Bunu başka bir aktardığım bir kap var. Ona aktardım. Bu yüzden de burayı işaretledim. O üründe hala bu kadar olduğunu tahmin ediyorum. Bu yüzden buraya kadar işaretlemedim. Burayı işaretledim. O üründe nereye koydum? İş yerime götürdüm. İş yerinde makyajımı çıkartıp artık işten çıkıp direkt eve geleceğim. Çünkü eve geldiğimde çok yoruluyorum. Direkt yüzümü yıkamadan yatmak istiyorum. Sadece eve geldiğimde bir suyla yıkayıp yatarım diye düşünüyorum. Öyle planladım yani. Derminix'in Daily Perfect Balm'ı, yüz temizleme balmı. Bunu da yine kullandım epey bir. Şöyle dibi zaten görünmüştü diye hatırlıyorum. Ama kenarlardan da ben çok fazla kullandım. Şöyle döndüreyim biraz. Bayağı bir kenarlarını kullandık yani. Bir yere toplasam büyük ihtimalle yarısı bitmiş olacak. Kullanıyorum. Sevmediğim bir ürün ama. Bu yıl bunun da bitmesi gerekiyor kesinlikle. Şimdi eklediğim ürünlere geçelim hemen. Biomed'in bir Citrus Fresh mandalinalı Neydi bu? Diş macunu. Burayı çizeceğim. Şeyden sonra, videodan sonra. Şu anlık burada olacağız. Buralara falan anca geliriz büyük ihtimalle. Bunu ekledik. Sonrasında şu yan dursun, bir düzelsin. Axisify'ın Dark Spot Correcting Glow Serumu var bir de. Bunu da yine nerelerde? Buralar komple boş. Şuralarda falan diye hissediyorum. Bunu da yine ekleyeceğim projeme. Biteceğini düşünüyorum bu kısa sürede. Sonra benim seyahatlerimde giderken kullandığım bir şişem vardı. Ona ben portakallı şampuanımı koymuştum Herbal Essence'in. O kıyı köşede kalmış. Yani buraya kadar falan doldurmuştum ben o şampuanı. Bu kadar kullanmışım. Bu kadar da kalmış. Bu şampuanı da geri ekledim o yüzden. Yani içerisinde bu duş jeli yok. Şampuan var. Bunu da kullanıp bitirmek istiyorum şampuan olarak. Nivea'nın makyaj temizleme jeli de buradaydı arkadaşlar. Aslında bunun da gelişme olmuş. Ben bunu geçen ay eklememişim ama sanırım. Sadece çizmişim. O zaman bu ay ekliyorum işte. Buradaydı. Buraya kadar bitmedi. Bu da buralarda falan. Çünkü ben bunu bayağı bir kullanmıştım şuraya kadar. Sonrasında ben bu ürünü bir yere boşalttım. O süreçte oradan da kullandım. Yani tahminen buralarda onu da iş yerine, bunu da iş yerine götürdüm. Orada kullanıyorum. Yani bakalım. Hem bunu evde kullanıyorum hem iş yerinde kullanıyorum. Makyaj temizleme jeli olarak zaten görevini gayet güzel yapıyor da. Benim şu anlık vücut işte bakım ürünlerimdeki güncelleme bu şekilde. Şimdi hemen makyaj ürünlerimdeki güncellemeye geçelim. Makyaj ürünlerimde biten ürünlerim 4 adet oldu bu ay. Flormar'ın Eye Puff'larından concealer'ını bitirdim. Bunu şöyle bitirdim arkadaşlar. Bir gün bir baktım ürün içerisinden gelmiyor. Çok şaşırdım. Yani nasıl bitti? Ya zaten geçenki videoda 3,5 ml olduğu için hızlı biteceğini düşünüyordum ben. Ama çok az kullandığım için gerçekten şöyle mercimek tanesi kadar falan kullanıyorum ben bunları. O yüzden de çok fazla şey yapmadım. Biteceğini düşünmemiştim ama birden bittiği için çok sevindim gerçekten. Bu bittiği için yerine bir tane ürün ekleyeceğim kapatıcılarımdan. Bir adet de Show Your Peace, Show by Pastel'in şöyle kaş maskarasını bitirdim. Bu da çok güzel bir üründü. Özellikle şu fırçasını ben çok beğeniyorum. Geniş olması hoşuma gidiyor. Bitti gördüğünüz gibi. Sabitlemesi o kadar iyi değil ama. Yani fırçası falan güzel. Kullanımı rahat ama sabitlemesi o kadar iyi değil. Yani benim istediğim gibi değil. Eğer hafif bir sabitleme istiyorsanız gayet kullanabilirsiniz. Rahat olur. Like'ın bu ürününü bitirdim sonunda. Tamamen boş. Şu altındakiler artık gelmiyor. Çok zor geliyor. Artık bittiği için atıyorum ben de. Coconut olanıydı bu. Şeffaf ışıltılı bir renkti. Blixex'in Matte Plus'ını bitirdim şöyle.
Gayet güzel bir ürün. Bir daha almam çünkü elimde çok fazla lip balm var zaten. Bitirmeye çalışıyorum onları. Şimdi öncelikle iki tane ürünüm burada yok. Daha önceki güncellemede olan. Baby Lips'in lip balmını ben yanımda nereye koymuşum bilmiyorum. Şu an ev çok karışık gerçekten. Birazdan da makyaj koleksiyonu düzenliyorum. Videosu çekebilirim. Çünkü yeni bir ailemize üye katılmış ben yokken. Onu bir çekeceğim büyük ihtimalle. Yeni bir aile üyesi dedim. Dolap bildiğiniz eklenmiş. Diğer benim kendi dolabımda gitmiş. Onu o videoda anlatırım. Şimdi spoiler vermeyeyim. Şu anlık bir o Baby Lips'im yok. Nerede olduğunu bilmiyorum açıkçası. Bulmam gerekiyor. Bir de Golden Rose'un kalem rujunu eklemiştim ben geçen aylarda. Eylül'de eklemiştim yani. Onu bulamadım. Şimdi gelişmesi olanları göstereyim. Gelişmesi olanlardan Essence'in Soft Touch isimli bu fondöteni ben birkaç kere kullandım. Yani en az bir 5 kere falan kullandım diye hatırlıyorum. Hatta 5'ten de fazla olabilir. Kullandım. Kullandığım bir ürün yani. Sonra kullandığım bir ürün, bir diğeri Golden Rose'un bu Essential maskarası. Bunu da kullanıyorum ama içinde hala var. O yüzden de bitti saymıyorum. Bunu hala kullanıyorum. Bu yıl içerisinde bunu elden çıkartırım ama. Çünkü zamanı dolmuş oluyor artık. O yüzden çıkartırım. Beaulis'in Finished'i aslında bu halde değildi ben giderken Gürcistan'a. Dün geldim ve baktım ki bugün kontrol ettim ürünleri. Bu kırılmış. Nerede kırıldı, nasıl kırıldı bilmiyorum. Artık annem neler yaptı bilmiyorum. O yüzden <laughs> kırılmış. Onu o şekilde devam edeceğiz mecburen. Eğer ki çok böyle tozutur ve şey yaparsa onu elden direkt çıkartırım. Çünkü çok fazla öyle şeyleri şey yapamıyorum ben. Gelemiyorum öyle olaylara. Beaulis'in Radiant It ürünü hiç kullanılmadı. Bunu buraya koydum. Aslında kullandığım ama çok bir gelişme gözükmeyen bu Flormar'ın bu Mood Booster ürünü. Şöyle kenarlara akmış. O yüzden güncelleme yok diye bu tarafa aldım. Beaulis Zipit'lerinden ürününü hiç kullanmadım. Bunu buraya ekledim. Yine Pastel'in bu liquid bronzer'ını hiç kullanmadım gerçekten. Çok üzgünüm. Beaulis'in Bloom It'lerinden yine kullanmadım. Aa, birkaç kere kullandım ama birkaç kere kullandım bunu ya. Bunu bu tarafa koyalım. Ya, ama yine bir gelişme yok yani göz olarak. Beaulis Crushed rujunu hiç kullanmadım. Bunu buraya ekledim. Pastel'in krem blushlarından şu ürününü ben kullandım. Çok belli olmuyor ama 2-3 kere kullandım. Bu yüzden bunu kullandıklarımın arasına koyuyorum. Göz kalemi ve dudak kalemini hiç kullanmadım. Bu yüzden bunları da buraya koyuyorum. Ve Wet n Wild'ın farını da kullanmadım. Bunu buraya koydum. I Heart Revelation Heartbreakers isimli bu far paletinde aslında kullandım epey bir. Yani bir 10 kere falan kullanmışımdır bunu en az. Her rengini değil tabii ki de. Şunları falan kullanıyorum. Hani bunu da yine buraya ekledim.
Başka bir ürün var mı? Yok. 4 tane ürün bitirmiştim. Şimdi yerine birkaç ürün eklemek istiyorum. Kapatıcım bittiği için elimdeki kapatıcı Rival Last Minute Skin Optimizer'ını eklemek istedim Project Pan'e. Şöyle bırakalım. Ya da siz görün diye şöyle bırakayım. Sonrasında Liked'ın bir lip gloss tarzı bir ürünü bittiği için yine Liked'ın bir lip gloss tarzı ürünü koydum. 305 CL'si. Bunu ben çok kullanmıştım. Bence biter bu çok kısa bir sürede kullansam. Çok güzel bir ürün. Ben bu seriyi çok seviyorum. Yani bu ürün çok güzel ve rengi de çok güzel. O yüzden ekledim. Aslında çok kışa uygun bir renk değil. Daha çok sonbaharlık. Zaten kışta da değiliz gerçi. Daha sonbahardayız ama. Neyse, onu ben bu yıl içerisinde yine bitireyim diye hedeflemiştim. Watsons'ın True Color'larından Lip Balm'ı Blooming Pink. Hemen ben bunun boyutunu bir göstereyim size. Şu anlık arkadaşlar boyutu şöyle. İnce bir ürün zaten. Renkli bir ürün. Blistex'i bitirdiğim için aslında ekledim projeye. Bir tanesi benim ürünlerimden evde oluyor, kalıyor. Bir tane de yanımda taşıyorum. Bunu evde bırakacağım. Renkli olduğu için çok rengini sevmiyorum. Onu videodan sonra çizeriz. Maybelline'in ve Essence'in Brow Styling ürünü var bende. Şimdi pastel bittiği için ben direkt bunu açmıştım aslında. Bunu evde kullanıyordum. Şöyle bir ürün. Çok da memnun değilim bu arada. Bunu kullanıyorum. Bir de elimde açtığım Maybelline'in Super Look isimli bu ürünü var. Bu epeydir bende var. Epeydir dedim yani birkaç aydır var. Bunu kullanmak istiyorum aslında. Bunu yeni açtım ama bunu kullanıp bitireyim istiyorum da. O yüzden projeye bunu ekledim. Bunu değil. Ama bu da açık. Bunu bitirdikten sonra bunu ekleyeceğim. Başka bir kaş jelim kalmıyor galiba elimde bu ikisi dışında. Bunu da eklemiş olduk. Yani şu an totalde kaç tane ürünle devam ediyorum ben makyajda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 galiba diye saydım. Umarım doğru saymışımdır. Bu kadar da benim Project Pan güncellemem. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Hoşçakalın.